Muhtelif hobilerim var. Ee, ilk hobim müzik. Ee, birçok enstrümanı belki virtüöz seviyesinde değil ama işte kendimi eğlendirecek seviyede icra ediyorum. Şiir yazıyorum. Ee, bir kitap hazırlığındayım zaten. Zaman zaman da arkadaşlarımla meşk ediyorum işte bu müzik konusunda. Ee, bağlama çalıyorum, ee, tambur çalıyorum, bir miktar gitar çalıyorum. Ancak tabii bu, bu tür hobiler sizin iş hayatınızdaki rahatlığınızla da ilgili oluyor. Çok stresli bir iş yapıyorsanız o havadan çıkıp elinize bağlama alıp türkü söylemeniz çok mümkün değil. Geçişi sağlayamıyorsunuz. O yüzden hobiler ikinci plana düşüyor. Sonra ben de kendime yeni bir hobi bulma ihtiyacı duydum. O arada araştırırken zaten seviyordum denizi. Denizle ilgili bir hobim olmasını arzu ettim ve küçük bir tekneyle yelken yapmayı öğrendim. Sonra kendime bir tekne aldım. O tekneyi Slovenya'dan kendim getirdim. Çok uzun bir yolculuktu ve ilk deneyimimdi uzun yolda. Düşünün, hiç tanımadığınız küçük bir tekneyle dokuz gün hiç durmadan yol alarak e, Türkiye'ye geldim. Çok iyi bir deneyim oldu tabii. O günden beri de fırsat buldukça tekneyle çıkıyorum. İşte en büyük idealim emekli olunca tekneyle okyanus geçmek. Onun, <laughs> onun hayalini kuruyorum. İnşallah kısmet olursa yapacağım. Tabii tekneciliğin şöyle bir önemi var. E, tekne yönetmek, özellikle yelkenli tekne yönetmek gerçekten bir e, yöneticilik becerisi de istiyor. Çünkü o kadar çok detay var ki planlama, organizasyon, koordinasyon, kontrol. Zaten management'ın bu dört ana unsurunu da orada yaşıyorsunuz. Önce planlamanız lazım. Nereye, nasıl, ne vakitte, hangi şartlarla gitmeyi düşünüyorsunuz. Hava nedir, deniz nedir, su nedir, yakıt nedir vesaire. Ondan sonra organize ediyorsunuz. Yakıtınızı dolduruyorsunuz, yiyeceklerinizi alıyorsunuz, güvenliğinizi alıyorsunuz, yola çıkıyorsunuz. Sonra koordine ediyorsunuz. Hem ekibi hem araç gereci koordine ediyorsunuz. Ondan sonra da zaten amacınıza ulaşıyorsunuz. Proses başlıyor. İşte hedefe vardığınız zaman da en büyük mutluluğu yaşıyorsunuz. Yani gitmek istediğiniz limana gidip tekneyi bağladığınız anda ondan büyük bir mutluluk olmuyor. Onun için işletmecilere tekneciliği tavsiye ediyoruz.